Fenerbahçe'de Jhon Duran'dan sonra Marco Asensio gelişmesi. Yağız Sabuncuoğlu'nun özel haberine göre Fenerbahçe Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio için resmi teklifini yaptı. Aynı zamanda bu sabah saatlerinde yapmış olduğu haberde Jose Mourinho Marco Asensio ile res-, e, görüşme gerçekleştirdi dedi. Yani telefonla konuştular dedi. Marco Asensio rollerini, kadrodaki yerini ve Fenerbahçe'ye gelmesi için mantıklı sebepler sunduğunu söyledi. Şimdi Marco Asensio gelişmesi beni takip eden kimse için bir sürpriz değil. Çünkü hele hele bugün böyle bir paylaşım çıktı. Bu paylaşımdan sonra bana abone olan herkes şunu bilir ki, videolarımı izleyen herkes şunu bilir ki ben her zaman Skriniar'da bir gelişme olursa eğer Marco Asensio konusu da gelişecektir demiştim. Çünkü Fenerbahçe paket halinde istiyor ikisini, yani Skriniar ve Asensio'yu birlikte istiyorlar. Asensio da sosyal medyaya göre kiralık istiyorlar. Ee, ben kiralık olacağını zannetmiyorum çünkü oyuncunun zaten bonservisi, yani sözleşmesi seneye bitiyor. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Bugün Jhon Duran İstanbul'a geldi. Marco Asensio gelişmesini konuşacağız. Skriniar gelişmesini konuşacağız ve Jhon Duran'ın kiralık mı yoksa bonservisiyle mi geldi diye Sky Sports'ta enteresan bir haber yapıldı. Onu konuşacağız. Kanala abone olup like attıysanız hemen videomuza başlayalım. Şimdi Yağız Sabuncuoğlu biliyorsunuz bugün Fenerbahçe Jhon Duran'ı İstanbul'a getirdi. Yani şu yakışıklılığa, şu karizmalığa bak. Yani bunları konuşacağız. Bu, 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 bu yakışıklılığı bugün konuşacağız. Bunun başka bir hali yok. Hani bu futbolcu için vay efendim gece hayatı var dediler. Yani böyle bir yakışıklılıkta bir adam gece hayatı olmasa zaten Fenerbahçe'ye gelsin istemezdim. İyi ki de varmış. Şimdi sonra hemen biliyorsunuz bir transfer yapıldı mı o an her şey sıcak olur, ısınır. Hemen haberler servis edilir. Ya Fabrizio Romano da e, Fenerbahçe Jhon Duran'dan sonra Milan Skriniar konusunda da e, anlaşmayı bitireceğine dair kendisinden emin demişti e, Temmuz ayı içerisinde. Milan Skriniar gelişmesini söylemiştik zaten, Fenerbahçe resmi teklifini yapacaktı diye. Milan Skriniar da Fenerbahçe'ye gelmelidir, gelmesi de gerekiyordur. Yani Galatasaray'a falan gidecek diye olabilir öyle şeyler. Belki menajeri öyle bir haber çıkarmıştır. Belki kendileri böyle bir şey düşünmüştür veya gerçekten Galatasaray teklif yapmıştır ve düşünmüştür diye. Her şey olabilir ancak ben Skriniar'dan Fenerbahçe'ye geleceğini zaten söylemiş. Yani geleceğini düşündüğümü, Türkiye'de oynarsa Fenerbahçe'de olacağını düşünmüştüm. Keza da e, Fabrizio'nun da haberine göre Fenerbahçe zaten Milan Skriniar konusunda da sıcakmış. Milan Skriniar Fenerbahçe'ye gelmelidir. Gelmesi gerekiyordur. Çok da katkısı olacaktır. Savunmayı toplayacak olmasıyla beraber. Ki biliyorsunuz ki Jayden Oosterwolde'ye de sözleşme yenileme görüşmeleri başlamış. Jayden Oosterwolde'nin sözleşmesinin uzayacağını düşünürsek Allah kaza bela vermesin, artık çocuk da sakatlıktan çok çekti. İnşallah bir daha öyle başına bir iş gelmez. Sakatlığı da biten Jayden Oosterwolde sol stoperde, ortada Milan Skriniar ve sağ stopere artık birinin bulunması gerekiyor. Bence Fenerbahçe'nin bir stopere daha da ihtiyacı zaten var. Hani Çağlar'la Diego Carlos'la yürüyecek iş değil o iş. Şimdi gelelim Marco Asensio konuşma gelişmesine. Bugünün sıcak haberi bu. Marco Asensio, Jose Mourinho sabah saatlerinde görüşme gerçekleştirdi. Yağız Sabuncuoğlu bugün yapmış olduğu canlı yayında zaten bunu söylemişti. Fenerbahçe Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio için resmi teklif yaptı. Asensio da Fenerbahçe'ye sıcak demişti.
Yağız Sabuncuoğlu hatırlayacağınız üzere. Bu gelişmeden sonra da böyle bir şeyin yaşanması gayet pek tabii normaldir. Şimdi şeyi konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Biraz sonra Marco Asensio'nun profilini açacağım. Onu konuşacağız. Çünkü Jhon Duran'da olan o karalama kampanyası diyeyim hemen hemen neredeyse. E, aynısı şeyde de yaşanmaya başladı artık. Asensio konusunda yaşanmaya başladı. Farklı farklı algılar var. Yok yaşlıymış, yok şuymuş, yok buymuş. Yani Asensio'nun neresi yaşlı? Onu anlamış değilim. Şu arada şu görsel çok hoşuma gitti. Ekranı açalım. Sarı lacivert de vallahi yakışmış. Zaten hangi futbolcu sarı lacivertli formayı giyse ona çok yakışıyor. Marco Asensio da çok yakışmış. Doğukan Tino. Doğukan Tino'nun tasarımıymış. Kendisine tebrik ederim. Çok şık, çok güzel bir tasarım yapmış. Oyuncuyla alakalı şimdi yanlış bilinen gerçekleri e, ortaya koyalım. Oyuncu yaşlı mı? Aynen kardeşim. Çok yaşlı. Çok yaşlı. Sen iki sene Dušan Tadić'e, Edin Dzeko'ya sabretmişsin. Onların ağırlığına ses etmemişsin. Karakterli topçular abi demişsin. Marco Asensio'ya gelince de vay efendim yaşlı. Heh, yaşlı. Şimdi biraz sonra her şeyi konuşacağız. Her şeyi her şeyi detaylı bir şekilde konuşacağız. Marco Asensio için hemen ekrana veriyorum profilini. Oyuncunun profili budur. Hemen şuradan da bir tık daha büyütelim. Sizler de daha iyi görün. Marco Asensio henüz yirmi dokuz yaşında. Ocak'ta yirmi dokuzuna girmiş. bir seksen iki boyunda on numara gözüküyor ama biraz sonra zaten konuşacağız. Oyuncu genelde kanatlarda e, skor katkısına yüklenmiş. Ki Real Madrid zamanları kanatta oynuyordu. Artık ben kanatta oynayabileceğini pek zannetmiyorum ama kanatta oynarsa da çok katkı verecektir. Daha çok on numarada Fenerbahçe'nin yaratıcı pozisyonda olduğunu düşünüyorum Asensio için. Çünkü şundan bahsetmiştim. Oyuncu dar alanda kıvrak şekilde hızlıca rakibin ekarte edip paslarını verebiliyor. Şimdi Marco Asensio'yu daha detaylı konuşmadan önce eğer kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ve videoya like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bunlar tamamen ücretsiz şeyler. Biz sadece sizlerin teveccühünüzle mutlu olan insanlarız. İnanın beş kuruş para kazanmıyoruz. Sadece kendi fikirlerimizi burada sizler için paylaşıyoruz. Bizimle aynı fikirde olan insanların bizi izlemesi hoşumuza gidiyor. yirmi dokuz yaşında vay efendim yaşlıymış. yirmi dokuz yaşında oyuncu yaşlı. İspanya uyruklu zaten İspanyollar biliyorsunuz yumuşak ayaklı, klas ayaklı olur. Ancak Asensio'da hız da var. Hani Asensio için sadece şey denemez. Ee, iyi şutör falan demesi çok zalimce olur. Asensio'da öyle bir şey yok. E, oyuncu için bugüne kadar üç nokta dokuz bonservis ödemiş. Real Madrid almıştı ki zaten ondan sonra da sözleşmesi bittikçe transfer olan bir oyuncu Marco Asensio. Bugüne kadar ulaştığı maksimum piyasa değeri doksan milyon euro. Bundan altı sene önce, yani daha gençlik çağlarında sözleşmesi seneye bitiyor demiştim. iki bin yirmi altı Haziran'da, otuz Haziran'da bitiyor. otuz Haziran iki bin yirmi altıda bitiyor. Fenerbahçe'nin bu oyuncu da aktif olması benim çok hoşuma gidiyor. Aynı zamanda uyruğunda da Hollanda genleri de varmış oyuncunun. Şimdi tüm kariyerinde oynadığı bölgelere bakalım. Daha detaylı bir şekilde bakalım. Oyuncu sağ kanatta yüz elli maça çıkarken sol kanatta yüz otuz iki maça çıkıyor. on numara bölgesinde ise yüz dört maçı var. Oyuncunun gol asist katkıları şöyle. Sağ kanatta yüz elli maçta otuz gol on beş asist. Sol kanatta yüz otuz iki maçta yirmi iki gol yirmi iki asist. on numara bölgesinde ise yüz dört maçta yirmi dört gol yirmi üç asistlik katkı veriyor. Santrafor'da oynamışlığı var on sekiz kere. beş golle beş asist. Yani Santrafor'da bile gayet yeterli performansı var Marco Asensio'nun. Şimdi ben bu oyuncuya çok sıcak bir insan değilim. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani beni izlediyseniz daha önce bunu biliyorsunuz. Ancak Her zaman şunu söylüyorum. Aston Villa'ya gittikten sonra bütün maçlarını izledim. Bütün maçlarını izledim. Özetlerini değil, bütün maçlarını izledim. Oyuncu Aston Villa'da kendisini bulmuş gibi. Yani tekrardan o eski Real Madrid ışıltısını önüne almış gibi. Aston Villa'ya kiralandıktan sonra Premier Lig'de çıktığı on üç maçta üç gol bir asisti var. yedi yüz kırk beş dakika süre almış. Yani her maçı ilk on bir başlamamış. F A Cup'ta dört gol, e, dört maçı var, iki golü var. Şampiyonlar Ligi'nde ise dört maçı var, üç golü var. Adam Şampiyonlar Ligi'nde ise neredeyse her maçta gol atmış. yüz yirmi altı dakikada üç gol atmış. Yani adam kırk dakikada bir gol atmış Şampiyonlar Ligi'nde. Baz aldığın zaman. Lig one'da iki gol dört asisti var on iki maçta ki söyledim zaten Paris Saint-Germain'de ana faktör rolü oyuncusu değildi. Hani oynamak istediği için Aston Villa'ya kiralanmıştı. Bugün Yağız Sabuncuoğlu da oyuncu Fenerbahçe'ye sıcak demişti. Ben bu birleşmenin gerçekleşmesini inanın çok istiyorum. Çünkü Fenerbahçe'ye çok yakıştırdığım bir futbolcu Marco Asensio. E, haberlere bakıyorum. Son bir haberler var mı? Yok. Tamam. Diğer konumuza yavaş yavaş geçelim. Diğer konumuz nedir? Hemen onu ekrana verelim. Bu arada gerçekten muazzam bir forma. Yani çok yakışmış Asensio'ya. Sizi bu transfer için ne düşünüyorsunuz? Kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Skriniar konusuna da gelelim. Skriniar konusuna başlamadan önce eğer kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu edersiniz ve videoya like atarsanız daha büyük kitlelere ulaşabiliriz. Milan Skriniar. Fenerbahçe Temmuz ayında kendisini kadrosuna katması için kendinden eminmiş. Asensio'da ne dediysem aynısı da Milan Skriniar için geçerli. Bu arada kontratlılara gelelim. Asensio kiralık deniyor. Ben bonservisi alınacağını düşünüyorum. Oyuncunun maaşı çok yüksek. Maaş konusu nasıl çözülecek inanın hiç bilmiyorum. Ama Fenerbahçe eğer resmi teklif yapmışsa zaten oyuncuyla da e, az çok konuşmuştur. Bu konuları demek ki bir ortak yol bulunabileceğini düşünüyorlardır. Hmm, olabilir. Bakacağız ne olup ne biteceğini hepsini göreceğiz. Ondan sonra Milan Skriniar. Milan Skriniar bonservisiyle Fenerbahçe'ye katılacak. Bu artık bir kesin. Ben kiralanacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Paris Saint-Germain'de kiralanacak çok fazla genç yetenek var. Onları kiralık kontenjanlarını bitirmemek için de ne Skriniar'ı ne de Asensio'yu kiralayacaklarını zannetmiyorum. Asensio ile belki bir ihtimal sözleşmesini bir sene daha uzatıp Fenerbahçe'yi o şekilde kiralayabilirler. Ancak ben dediğim gibi hala aynı görüşteyim. Asensio da Milan Skriniar da Fenerbahçe'ye bonservisle beraber katılacağını ben kendim zannımca düşünüyorum. Reşat Can Özbudak'ın özel haberi: Asensio sürecini bizzat Fenerbahçe Başkanı Ali Koç yönetiyor. Görüşmeler sıcak. Şimdi şu konuya bir değinelim. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç, Aziz Yıldırım'la görüştükten sonra gerçekten Fenerbahçe'yi Fenerbahçe Başkanı'na yakışır bir şekilde yönetiyor. Bakın bunları sadece transfer konusunda söylüyorum. Aziz Yıldırım kendisine Skriniar'ı sakın kaçırma dediği söyleniyordu, iddia ediliyordu. Skriniar transferi kırk sekiz saatte bitmişti. Aynı zamanda Aziz Başkan'ın kendisine bir sene daha devam et dediği söyleniyor, iddia ediliyor. Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Olabilir ama bunlar sonuç olarak büyük insanlar. Kendi aralarında ne konuşuyorlar, ne bitiyor onları bilemem, kestiremem. Asensio sürecini biraz Ali Koç'un yönetmesi çok mantıklı. Çok doğru bir hareket. Sonuç olarak Paris Saint-Germain Başkanı'yla Aralarının iyi olduğunu kendisi T R T Spor'da katıldığı canlı yayında söylemişti. Ve bu taraftarın da beklentisi zaten gidip bu tarz oyuncuları getirmesi. Jhon Duran transferi de aynı keza o şekildeydi. Ee, bakalım sonu ne olacak, ne bitecek hep beraber göreceğiz. Şimdi Sky Sports'ta bugün Jhon Duran biliyorsunuz İstanbul'a geldi. Tekrar dediğim gibi konuşacağız. Detaylı konuşacağız Jhon Duran'ı. Jhon Duran'ı detaylı konuşacağız. Sky Sports'ta e, Jhon Duran için enteresan bir haber çıktı. Fenerbahçe'nin iki bin otuz senesine kadar Jhon Duran'ı bonservisiyle aldığını ve alna sıra altmış beş milyon pound ödeneceğini söylemişti. Şimdi kimse bu haberi ciddiye almadı. Hatta gülündü, edildi, eğlendi falan. Serkan Akkoyun Sky Sports'taki haber önemli çünkü haberde imzası olan Gary Cotterill, Cotterill Mourinho ile çok yakın. Sky'daki tüm Mourinho özel işlerini ve Fenerbahçe'nin özellikle de P F D K konusundaki iddialarını haberleştiren muhabir. Şimdi orada işin rengi değişir hocam. Şimdi Sky Sports'taki bu muhabir arkadaş Jose Mourinho'ya yakınlığıyla biliniyorsa ve Jose Mourinho için özel haberleri varsa Jhon Duran konusunda kendisini ciddiye almamızı ben tavsiye ederim. Fenerbahçe gerçekten böyle bir şey yaptıysa fiyatı inanın zerre umurumda değil. altmış beş milyon poundmuş, şuymuş buymuş, inanın zerre umurumda değil. Çünkü Fenerbahçe için değerli bir aset olacağına inandığımı söylemiştim sizler için de. iki bin otuza kadar ben burada sadece iki bin otuz yılına kadar eleştiririm. O konuyu eleştiririm. iki bin otuz iki falan olması lazım. Fenerbahçe'nin altı yedi yıllık sözleşme teklif etmesi gerekirdi ya da beş artı iki falan o şekilde. Çünkü çok kıymetli bir oyuncu, çok değerli bir oyuncu. Zaten şu yakışıklılığa bir bakar mısınız? Tam ben bir golcüyüm. Tam bir golcüyüm. Şık, sade bir gözlük. Kaş yapısı, kaş yapısı Şahin gibi. Ben en az on tane sallarım diyor. Dudak yapısı muazzam, mükemmel. Burun yapısı ufacık, küçücük. Estetik operasyon geçirdiğimi bilmiyorum ama estetikli gibi bir burnu var. Herkesin hayalindeki bir burun. Kulağı gayet çok şık, kıvrımları falan çok hoşuma gitti. Küpelere geçmeden önce, küpelere geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Küpeler çünkü çok kıymetli bir konu. Küpeler muazzam. Boynunda çok şık bir dövmesi var. Ensesinin kalınlığı çok dikkatimi çekti ve çok hoşuma gitti. Şu yönden hoşuma gitti. Emanuel Emenike de öyleydi. Yani bu bir güç göstergesidir. Ensen kalınsa sen güçlüsündür arkadaş ki Jhon Duran'da da öyle gözüküyor zaten. Beyaz tişörtlü omuzlarına gayet oturmuş bir şekilde büyük bir ihtimalle bugün alınmış. Çünkü henüz daha katlama izleri falan duruyor üzerinde, ütü çekilmiş ama burada katlama izi var. Kolyesi gayet şık. Ee, çok şık bir kolyesi var. Sakal, kişi sakalı biliyorsunuz ben kırk tane atarım diyor zaten. Sakal tek başına kırk tane atarım diyor. Saç hatlarındaki şu keskinlik, ben on tane kafa gol atarım var. on tane atarım var. Gözlük dediğim gibi zaten kulak falan tam bir santrafor, tam bir forvet. Devin Özek'e gelelim.
Şimdi sosyal medyada Devin Özek'e e, editler falan görüyorum. Aynı Mario Branco'nun ilk zamanları olduğu gibi herkese şunu tekrardan hatırlatmak isterim. Fenerbahçe'nin gücü, kuvveti ve kudretiyle beraber oyuncu transfer etmeye giden kimseyi ben büyük başarı olarak görmem. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin Jhon Duran'ın bütün maaşını karşılayacağı söyleniyor. Al Nassr işini zaten kulüp çözmüştür. Devin Özek'in e, kulüpler arasındaki işlerine çok karışacağını zannetmiyorum. Al Nassr işini kulüp çözmüştür. Jhon Duran transferine gidip Jhon Duran'a istediği her şeyi kabul et dediyse eğer, dendiyse eğer, Devin Özek'in oraya gidip altı gün boyunca bu işi anca ikna edebilmesini, yani Jhon Duran'ı anca ikna etmesini ben başarısızlık olarak görürüm. Kimse kusura bakmasın. İşini yapmıştır. Tebrik ederim. Dediğim gibi tebriği hak eden bir iş. Ancak wow bir başarı şu bu falan, ben o işlerde yokum hocam. Ben ben o işlerde yokum. Sonuç olarak dediğim gibi Fenerbahçe'nin gücü kuvvetini arkasına almış gitmiş bir şekilde oyuncuyu ikna etmesi söylenmiş. Oyuncuyu ikna edip getirmiş. Şu fotoğrafı tekrar açacağım. Şu fotoğraf aklımda çok kaldı. Çünkü çok şık bir fotoğraftı gerçekten. Hani muazzam bir fotoğraftı. Gördükçe hoşuma gitti. Hoşuma gittikçe de görmek istedim. Görmek istedikçe de hoşuma gitti. Şu nedir abi ya? Uf. Sol ayaklı oyuncu. Klas bir oyuncu. Şık bir oyuncu. Kafasında gol de var. Asist de var. Ben zaten dün oyuncuya bir ufaktan detaylı bir şekilde analizini yapmıştım. Dünkü videoyu da videonun sonuna eklerim. Oradan izleyebilirsiniz. Oyuncunun detaylı analizini zaten yapmıştık. Oyuncu muazzam bir iş. Sol ayaklı, kaleyi düşünebiliyor, şut çekebiliyor, ara pas atabiliyor. Oyuncuda en çok hoşuma giden şey kendisine atılan diagonal veya uzun toplarda topu ayağına yavaşça yumuşakça indirip, ki o İspanyol dokusu dediğim o İspanyol kumaşı, o Hollanda doku, dokusu, yumuşakça yere indirip kendine markajına gelen adamı, futbolcuyu çok hızlı bir şekilde ekarte edip oyunun akışına süreklilik kazandırabiliyor. Jhon Duran'da da aynısı var. Jhon Duran bunu toplu veya topsuz yapabiliyor. Akıllarda hep şu gerçekleşiyor. Aston Villa'daki Youri Tielemans, Fenerbahçe'de eğer olursa Marco Asensio. Bu ikisi tam uyumlu insanlar. Tam uyumlu. Fenerbahçe bu konuda doğru iş yapıyor. Hani e, Sayın Serdar Ali Çelikler'in bir metaforu vardı ya, hani bu sefer başkan bütün işleri kendisi yapması gerekiyor artık çünkü hep başkasının yükünü taşıdı diye. Ben bu konuda kendisine katılıyorum. Fenerbahçe'de seçim artık Eylül'de olacak. Bu artık bir kesinleşti yani. İmzalar yarın teslim edilecek. Seçim de Eylül'de olacak. Olursa yani olacak, büyük bir, çok büyük bir ihtimal olacak. Kesin olacak hatta. Çünkü imzalar teslim edilecek. Ben başkanın değişeceğine artık inanmıyorum. Ya bu rüzgarla artık pek zannetmiyorum değişeceğini. Ancak Fenerbahçe Allah korusun Şampiyonlar Ligi'nde elenirse, ligde kötü bir başlangıç yaparsa o şekilde değişeceğini düşünüyorum.
Yani sonuç olarak abi Fenerbahçe ne kadar sevmeseniz sevmeyin, Fenerbahçe'nin menfaatlerinin aleyhinde insan herhangi bir şey söyleyemiyor. Fenerbahçe mutlu olsun, biz zaten mutlu olacağız. Fenerbahçe iyi olsun, biz zaten dünyanın en iyi taraftarı olacağız. Ben bugün bir sürü arkadaşımla konuştum. Ben bu sene forma almayacağım, kombine almayacağım diyen arkadaşlarımla. Herkes şu an evinde mesela televizyon ekranının başında. Sizler bu videoyu izlerken onlar çoktan forma siparişini zaten vermiş olacaklar. Ya hepsi forma almayı bekliyor. Formalar çıksın bir an önce alalım diye. Ya Fenerbahçelik böyle bir şey. Küsemezsin abi. Ha, biz niye kızıyoruz? Çünkü bizim en sevdiğimiz şeyi konuşmaktan bile artık sıkar hale getirdiler. Bu yüzden biz çok üzüldük. Taraftar olarak çok üzüldük. Taraftar çok üzüldü. Taraftarın hakkını kimse ödeyemez. Bugün Jhon Duran transferinde de yani Jhon Duran gidip oraya gelen o sıcakta, mesai saatleri içinde o sıcakta oraya gelen, bu arada Yağız Sabuncuoğlu R T attı Asensio için resmi teklif konusuna. Ee, ben bu transferde hızlı bir süreç bekliyorum. Daha önce de bunu Jhon Duran'da söylemiştim. Ben önceden izliyorsanız beni şunu bilirsiniz. Ben şunu söylemiştim. Jhon Duran transfer için dün zaten videonun kapağı da o şekilde. Jhon Duran için son yirmi dört saat demiştim. yirmi dört saat içinde olumlu veya olumsuz biteceğini zaten söylemiştim. Beni izleyenler, takip edenler bunu zaten erkenden biliyordu. Sizler de erkenden haberlerden e, farkında olmak için kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yağız Sabuncuoğlu Marco Asensio için resmi teklif yaptığı haberine R T girdi. Ben de bu işin dediğim gibi bir hafta içinde veya en geç yetmiş iki saat içinde biteceğini düşünüyorum. Şimdi şöyle enteresan bir şey çıktı karşıma. Fenerbahçe'nin mevcut ismi geçenlerden şöyle bir kadro çıktı karşıma. Forvet'te Duran, sağ forvette Guessand, sol forvette Oğuz Aydın, Asensio on numarada, Fred yanında bir transfer. Stoper tandemi Oosterwolde Skriniar, sağ bekte Kyle Walker. Fenerbahçe'nin beş milyon üzeri bonservis şey e, maaş teklif ettiği söyleniyor. Ben çok korkuyorum gerçekleşmesinden. Kyle Walker için herhangi bir olumlu şey söylemeyeceğim. Gençliğinde hatta iki sene öncesine kadar çok çok iyi bir bekken artık yaşının getirdiği o e, siz söyleyin ismini, o çevikliği kaybetmesiyle beraber, o gücü kuvveti kaybetmesiyle beraber artık en büyük özelliği olan güçlü sağ bek profilinin uzaklaştığı için ben oyuncunun Fenerbahçe'ye çok katkı verebileceğini zannetmiyorum. Bahsedilen rakamlar korkunç rakamlar. Hani Fenerbahçe için elbette çok yorucu. Fenerbahçe'yi batırmaz. Hiçbir, hiç kimseye verilen maaş Fenerbahçe'yi batırmaz. Bugün de sosyal medyada görüyorum. Jhon Duran'a verilen maaş bu kadar. Jhon Duran'a verilen. Verilir kardeşim. Şampiyon yapacaksa verilir. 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 Kime ne ya? Kime ne abi? Kulüp düşürmüş, kulüp veriyor parasını. Bize mi kalmış muhasebesini yapmak? Bize mi kal? Bize mi düşmüş? Yok. Yapsın işte Fenerbahçe transfer.
Ben de bunu anlamıyorum. Bazı taraftarlarımız bu arada yorumlarda lütfen hakaret içeren şeyler söylemeyin. Hani lütfen rica ediyorum sizlerden. Kendi fikirlerinizi yorumlarda belirtmenizi çok istiyorum. Hoşuma da gidiyor. Elimden geldiği kadar hepsine cevap da veriyorum. Yorumlarınızı beğeniyorum da. Ancak hakaret etmezsek çok mutlu olurum. Kanala abone olup like atarsak çok çok daha mutlu olurum. Bunlar ücretsiz şeyler. Tık tık iki tık. Hemen attıysanız devam edelim. Marco Asensio on numarada konumlanmış. Fred orta sahanın ikilisinden birisi ki Fred artık bu sene şampiyon olamazsa seneye Fred işi çok zor. Zaten ben Fred'in seneye yani sezon bittikten sonra Brezilya'ya döneceğini düşünüyorum. Yanında bir sekiz numara transfer edilmeli mi? Kesinlikle edilmelidir. Sol beke transfer Filip Kostic'in olacağını ben size şimdiden söyleyeyim. Hani teklif gideceğini en azından söyleyeyim. Filip Kostic'i Fenerbahçe istiyor. Jose Mourinho çok seviyor çünkü Filip Kostic'i. Neden bilmiyorum ama çok seviyor. Livakovic'in takımdan ayrılması çok büyük kuvvetli muhtemel. Suudi Arabistan tarafından gelen çok büyük bir teklif vardı e, Livakovic'e. Kendisine hem bireysel olarak hem de Fenerbahçe'yi tatmin edecek rakamlar gelmişti. Ancak şu iddialar var. Livakovic biliyorsunuz babası e, Hırvatistan'da bir e, şey rol modelinde, yani büyük bir yerde öyle söyleyeyim en azından sizlere. Livakovic'in Suudi Arabistan'a gitmesini istememiş. Oyuncu da bu yüzden dolayı Suudi Arabistan seçeneğini biraz gerilere bırakmış durumda. Fenerbahçe'nin gelecek sene böyle bir on bir yaşaması ben çok isterim. Bu arada Guessand herkes forvet, santrafor olarak görüyor ancak ben Guessand'ı daha çok sağ kanat profilinde çok daha çok beğendim izlediğim zaman. Hani gelip buraya çift forvet, çift forvet, forvetleşebilecek söyleyemedim de. Jhon Duran'la o uyumu sağlaması, Oğuz Aydın'ın hızlı getirdiği atakta Guessand'da hızlı, yani bu tam bir uçak kadro. Evet, Asensio çok koşmaz. Ancak Guessand, Duran ve Oğuz Aydın zaten presçi oyuncular, preslerini yaparlar. Kyle Walker da eğer gerçekleşirse elinden geleni yapacağını biliyorum. Aidiyeti olan bir oyuncudur çünkü. Hani öyle ben maaşımı alayım yatayım demez. Sol beke Filip Kostic gelecektir büyük ihtimalle. Orta sahaya da sizlerin fikirlerini merak ediyorum diyeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer farklı içeriklerde fikir vermek istiyorsanız bunları, bunlara çok müsait ve çok açığım. Ve sizlerden tek bir ricam, maç sonu yorumlama yapalım mı yapmayalım mı, bunları da yorumlarda belirtirseniz çok seviniriz lig başlayınca. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla video gelmesi için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda koyduğum videoları izlemeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.